Ali benim mabedim, gizli bahçem, tek sığınağım. Sen benim her şeyden saklanıp sığındığım mabedimin kutsallığını hiçe sayarak büyüsünü bozmaya çalışıyorsun.
Ben böyle bir şey yapmıyorum. Benim sana ve sevgine saygım var Elif.
Ama varlığın yakıyor.
Sen de Hikmet gibi git mi diyorsun?
Hayır. Hayır. Ben seni seviyorum. Hep yanımda olmanı istiyorum. Sadece, sadece dokunma. Ruhuma dokunma. Mabedime, kutsalıma, Ali'me dokunma.